Şöyle kabak kızartması yapıyorum. Yoğurtlu, sarımsaklı. 3-4 tane kabağı soyuyoruz. Güzelce yıkıyoruz. Halka halka doğruyoruz. Çok ince olmayacak, çok kalın da olmayacak. Orta kalınlıkta doğruyoruz. Sonra kızgın yağ bırakacağız. Şimdi bunlar kızardıktan sonra kabaklarımız, bunları kağıt havluya koyuyoruz yağını çeksin diye. Çok kızartmıyoruz. Şöyle. Sonra servis tabağına alacağız yağını çektikten sonra. Şöyle. Şöyle 3-4 yemek kaşığı yoğurt koydum bir kaba. Bir miktar tuz ilave ettim. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir diş sarımsak rendeledim. Siz sevmiyorsanız rendelemeyebilirsiniz. Seviyorsanız bir diş, iki diş sarımsak rendeleyebilirsiniz. Kağıt havludan servis tabağına aldım kabaklarımızı. Çok kızartmıyoruz. Şöyle iyidir. Sonra yoğurtlu sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. Kızarttığım yağdan bir yemek kaşığı, birazcık da toz biber, bir çay kaşığı kadar toz biber. Acı tatlı fark etmez. Hangisini seviyorsanız. Şöyle karıştırdım. Şöyle süslemek için.